En son nefis, nefsi kamile diye geçiyor. Bütün Bismillah ve fevka kulle zî ilmin alim. Her ne kadar, şunu bilelim, ne kadar evliya da olsa bir, hepiniz burada evliya olabilirsiniz. Hanımlar da gene öyle, hanımlar da evliya olabilir. Ne kadar evliya olsanız da hiçbir evliya enbiya makamına çıkamaz. Bir daha söylüyorum. Şeyh de olsanız, evliya da olsanız hiçbir evliya enbiyanın, hatta sahabenin makamına çıkamaz diyor kitaplar. Çıkamaz. Şu misali veriyor Mektubat-ı Şerif'te. Sahabenin en düşüğü Vahşi radıyallahu anh, en düşüğü diyelim. Onun atının burnuna giren toz kadar şeyhleriniz olamaz diyor. Şeyhleriniz ne kadar şey varsa piyasada olamaz. Sahabe peygamberi görmüş, peygamberimiz onu görmüş, beraber iman etmişler, beraber savaşmışlar vesaire, sohbet etmişler. Biz sohbet ediyoruz burada. Allah kabul etsin ama onların sohbeti nasıldı? Yürü deyince yürüyorlardı. Bu vatan için, bu İslam için, bu İslam için, efendim bu kitap için nice canlar, şehitler vermiş o insanlar. Dolayısıyla alim olursunuz, hoca olursunuz, evli olursunuz ama sahabe olamazsınız. Ne? Peygamber tabii ki olamayız. Dolayısıyla herkesin bir derecesi vardır. Ve fevka kulle zî ilmin alim. Her bilenin üstünde daha da bir bilen vardır. Nefsi kamile gelen Müslümanın hali nedir? Bütün kötülüklerden sıyrılır, manevi olgunluğa erişir. Bütün sıfatları güzeldir. Her hali ibadettir o insanın. Hiç boş konuşmaz. Nefes sermayesini boşa harcamaz. yedi yirmi dört hep uygun konuşur, uygun çalışır. Efendim, her ilim e, ve akabinde bütün zamanını ibadete geçiren zattır diye buyruluyor. Allah bize razı olsun.